Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün biraz dolaba karnıyarık atacağım. Patlıcanlarımı güzelce yıkadım. Tuzlu suda beklettim, yıkadım. Böyle soydum alaca. Buzluğumuza atacağız inşallah. Evet, bunların kızardığı da yeter. Arkadaşlar yağda kızartıyor ama böyle yağ fazla çekmiyor. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı kızarttık. Şimdi bunları tahtamızın üzerine alalım. Evet, böyle çizelim. İçlerini oyalım kaşığıyla. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimizi, biberlerimizi koyalım. Evet arkadaşlar, karnıyarıklarımızın domatesini, biberini koyduk. Şimdi poşetlerimizi alalım.
Evet arkadaşlar. Karnıyarıklarımızı poşetledik. Böyle bir fırın tepsimize aldık. Böyle düzgenle donmasını sağlayacağız. Donduktan sonra fırın tepsimizden çıkarıp buzluğa atacağız. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Deneyip yorum yazarsanız diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.